Nasılsınız? Ben bildiğiniz gibi YouTube'dan Ahmet Hakan Duman. 46 abonem var. Bu da Arda ve abim.
Tamam. Evet.
Benim adım Demirkan.
Hepinize Han han ta z e baba. Hadi bakalım. Bugün ne yapacağız?
Brawl Stars.
Brawl Stars'ta 45. kademeye geldik benim hesabımda.
Aynen.
<laughs> Mega kutu açacağız. Yani bu kadar.
Yani güzelse bir abone istiyorum arkadaşlar.
Kaç like gelsin bu videoya? Kaç like istiyorsunuz?
100 like olabilir arkadaşlar.
Yok.
Daha da fazla.
Bir like gelse benim için yeter.
Bence de bu hesabı hepimiz kullanıyoruz.
Arkadaşlar.
Kankalar ben kutuları ben açabilir miyim?
Hayır, kullanmıyoruz. Durun durun.
Ya bana sözüm vardı Arda.
Tamam.
Lütfen sözüm ver.
Mega'yı sen açacağım. Mega'yı sen açacaksın.
Ya diğer kutuları da ben.
Şimdi arkadaşlar yükseldi.
Demirkan abi.
Mortis'imiz yükseldi arkadaşlar.
Sıra sende Demirkan abi.
Açıyoruz arkadaşlar.
Mega bana denk geliyor. O zaman elması ben alıyorum.
8 ve 8 ve Poco yükseliyor.
Mega'yı da ben.
Elmasımızı alıyoruz arkadaşlar. 10 elmas.
Bir de bir büyük kutu açacağız.
Mega'yı ben açıyorum.
Ahmet Mega'yı aç.
Büyük kutuyu açıyoruz arkadaşlar.
Durun, durun. Önce büyük kutu açalım.
Oo.
Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar.
Geçenlerde Mortis zaten çıkardım.
Arkadaşlar dükkanımızda Crow var. Bugün
Herkes de var Crow olmayan. Şunu anlatmaya gerek yok Demirkan abi. Gitmiyor bu.
gidiyor.
İnternetin zayıf olduğu için olabilir mi Arda'cığım?
Uçtuk şimdi.
Arkadaşlar açıyoruz.
Açıyoruz ve
2 yazdı arkadaşlar.
Karakter gelmiyor.
Nani ve Frank yükseldi arkadaşlar.
İşte bu kadar. Ben açıyorum arkadaşlar.
Ve mega kutu açılıyor.
tamam.
Ünlü Ahmet mega açıyor ve açtım.
Ahmet'in de kanalına abone olabilirsiniz.
Açtım.
Ve
Altı yazdı.
aldı.
Altı.
6 yazdı arkadaşlar.
Tamam, bağırmayın.
6.
Bağırmayın. Karakter çıkmayacak. Karakter çıkmayacak.
Arkadaşlar.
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 Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bundan like istiyorum arkadaşlar. En azından 13 bin like istiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar zor çıktı. Ya Ahmet, Ahmet, Ahmet lütfen.
Arkadaşlar.
Zor çıktı. Zor çıktı. Arkadaşlar. Arkadaşlar bay bay. Arkadaşlar bay bay. Like atın.